Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Şehir Faresi ile Köy Faresi. Şehirde yaşayan farenin çok sevdiği bir arkadaşı varmış. Bu arkadaşı köyde yaşayan bir fareymiş. Aralarında güzel bir dostluk varmış. Şehir faresi sık sık köy faresini ziyaret edermiş. Yine günlerden bir gün şehir faresi köy faresini ziyarete gitmiş. Köy faresi seve seve konuk etmiş arkadaşını. Birlikte kırlarda güle oynaya vakit geçirmişler. Koşup oynamaktan acıkmışlar. Köy faresi arkadaşına yemek hazırlamış. Birlikte yiyip içmişler. Ancak köyde buğday, mısır ve arpa gibi yiyecekler varmış. Köy faresi farklı yiyecekler sunamamış arkadaşına. Yemek yerlerken şehir faresi yaşadığı kenti anlatmış. Şehir faresinin evi çok büyük ve güzelmiş. Sonra yediği yiyeceklerden söz etmiş şehir faresi. Pastalar, börekler, dondurmalar, biraz da abartmış anlatırken. Sonra da köy faresini evine davet etmiş. Bir gün sen de bana gel, sana ziyafet hazırlayayım da bayram et demiş. Köy faresi bu davete çok sevinmiş. Pastalar, kurabiyeler, peynirler gelmiş hep aklına. Şehir faresi arkadaşı ile vedalaşıp akşam üzeri evine dönmüş. Köy faresi üzülmüş. Arkadaşımı iyi ağırlayamadım mı acaba diye düşünmüş. Köy faresinin yolu bir gün şehre düşmüş. Doğru arkadaşının evine gitmiş. Şehir faresi arkadaşını sevgiyle karşılamış. Evi çok büyük ve güzelmiş. Hazırlıklara başlamış. Tavuk, patates kızartması, pastalar, dondurmalarla masayı bir güzel donatmış. Yemek için masaya oturmuşlar. Köy faresi tavuktan bir lokma almak istemiş. Ancak bir gürültüyle irkilmişler. Ev sahipleri geliyormuş. Şehir faresi hemen kaçıp masanın altına saklanmış. Ardından köy faresi kendini zor atmış masanın altına. Sesler kesilince masanın altından çıkmışlar. Yeniden sofraya oturmuşlar. Köy faresi bu kez çatalını pastaya uzatmış. O sırada yine sesler işitmişler. Şehir faresi arkadaşına kaç, hemen saklan demiş. Ortaya bir kedi çıkmış. Kaçışıp masanın altına saklanmışlar. Korkudan tir tir titriyorlarmış. Tehlike geçince masaya yeniden oturmuşlar. Yine birileri gelmiş, yine koşup saklanmışlar.
Ortalık yatışınca şehir faresi tehlike geçti. Haydi yemeğimize devam edelim. Gidip karnımızı güzelce doyuralım demiş. Ama köy faresinin masaya falan gitmeye hiç niyeti yokmuş. Şehir faresine evin çok güzel arkadaşım. Yiyeceklerin çok nefis. Her şey çok ama çok güzel. Ama ben bu korku içinde yaşayamam demiş. Sonra da arkadaşına teşekkür ederek köyüne, huzurlu evine geri dönmüş.